Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Ve saat 18.47'de Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul haftanın ilk açılış gününü 1.80'in üzerinde bir pozitiflikle açtığını belirtelim. Evet, CV Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi hakkında Kamu Aydınlatma Platformu'na bildiride bulundu. Özet bilgi olarak satış noktaları ile 2024 yılı alımlarına ilişkin sözleşme imzalanması denilmiş. Evet arkadaşlar, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Türkiye genelindeki 19 satış noktası tedarikçiymiş ve %18 oranında 2023 yılının ilk 9 aylık hasılat oranı var. Çünkü büyük bir miktar bu arkadaşlar, 1 milyar 172 milyon 600 binlik bir anlaşma. Evet, haber şöyle. Şirketimiz ile Türkiye genelindeki satış noktaları arasında gerçekleştirilen müzakereler çevresinde 2024 yılı faaliyet dönemi boyunca ürün alımına ilişkin olarak toplam 19 satış noktamız ile toplamda 1 milyar 172 milyon 600 bin Türk lirası tutarında ürün satışına ilişkin ürün satış çerçevesi sözleşmesi imzalanmıştır. Ürün satışlarına ilişkin ödeme ve teslim gibi özel koşullar ve şartlar her bir alım kısmı için ayrıca kararlaştırılacak olup sözleşme şirketimizin ürün portföyünde satış noktalarından satışa sunduğu tüm ürünleri kapsamaktadır. Ürünlerin kısımlar halinde 2024 yıl sonuna kadar teslimi planlanmaktadır. Kamuoyuna saygılarımızla duyurulur. Evet arkadaşlar, bu anlaşmanın olayı şu. Bu tür şirketler genellikle yıl bitmeden önce bir sonraki yılda bayilerinden miktar alırlar. Der birisi mesela 1 milyon lira, 10 milyon, 100 milyon liralık alım, yani sipariş verir ve bunlar sisteme girilir ve ödeme takvimleri belirlenir ve onlar gönderilir müşterilere. Yani bu garanti bir satış ve özellikle büyük firmalar bunu çokça yapıyor ve hedeflerini tutturan bazı durumlarda mesela bayiler 9. ayda, 8. ayda bütün ürünleri çekmiş oluyorlar ve tekrar sipariş bile bazı durumlarda veremiyorlar arkadaşlar. Hem eski fiyatlardan veremiyorlar hem de fabrikanın yoğunluğundan dolayı da veremiyorlar. Bu yüzden ilk baştan bütün ürünlerin siparişini vererek işi garantiye alıyorlar. Bu da CV Enerji için %18'lik bir 2023 9 aylık hasılatına göre bir olumlu bir hasılat oranı olan 1 milyar 172 milyon 600 bin lira gibi büyük bir rakam.
Garanti bir satış da bu daha bunun üzerine çok fazla eklenecektir ve yurt dışı satışlar ve blok satışlar hariç sadece 19 bayiye satılacak olan ürün miktarı bu arkadaşlar. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.